Bugüne kadar hiçbir bilim adamının tanımlayamadığı kadınları benim tanımlamam ne haddime, değil mi?
Kadınları benim tanımam ne haddime. Değil mi?
O yüzden şimdiden özür diliyorum.
Neyse.
Neyse. Kadınlar tehlikeli ve bir o kadar da garipler.
Garip lan.
Araba kullanırken dahi gözlerinde panik var.
Gözlerinde panik var.
Onun gündeminde makyaj, benimkinde varikler.
Varikta.
5 dakika bekle der ve gelmez 30 dakika. O terk eder, sen de yalvarırsın bütün gücünle.
Bütün gücünle. Lanet olası.
Bırak o gelsin, yalvarma hiç adını küçük düşürme.
Tam bunun da açılıyormuş.
Sana salakça geliyorken hep başka birini düşünmek. Beyaz atlı bir prens var hep onların düşünde.
Bu kim lan?
İdeal erkek yemek yapar, her gün evini temizler.
Sakıp Sabancı geldi. Hoş geldin reis.
Pardon, ideal bir erkeğin ne farkı var kerizden?
Yok mu bir 3-5 kuruş at?
Aç görünce kaçar fakat krizi varsa hep izler.
Kardeşim hadi hadi hadi.
Ne param var ne ister, yine de senden ev ister.
Ah.
Eğer lüks bir araban varsa düşür birini barda takıl. Cebindeki 3 kuruş paradır kalleş arkadaş. O bittiğinde kalmaz akıl, der ki bende kalma sakın.
Sakıp Sabancı da Counter oynamış arkadaşlar.
Eğer aşkı arıyorsan git para kazan ve barda takıl.
Şöyle bir yapsam. O yüzden hiç beni durdurma.
O yüzden hiç beni durdurma. Benim aşktan başka bir yurdum var. İçeceğim bu gece de zil zurna.
O zaman göreceğiz kim kurnaz.
O zaman göreceğiz kim kurnaz.
Sorun şu ki evlenmeden olmaz.
Sorun şu ki evlenmeden olmaz. Diyenler aşk peşinde son gaz.
Bu map biraz şey gibi ya.
Benim aşkla meşte işim olmaz. Kadınlar tehlikeli bir bomba. İçin bütün yolları sensin değil mi aşan gene?
Bomba gibi.
O gönlünden taşan dere, kaybet veya başar dene. Aklı başındaysa eğer kadın yaşam demek. O ne yaparsa yapsın sus ve arkasından Sen götürüp dursan bile hep onların dediği olur.
Kaşar.
Bir kadınla tanışmadan kendinizden emin olun. Emin olmazsanız gelip sizi de sokar bir şekle. Sonrasında ıslanırsın ellerinde çiçekle.
Ellerinde çiçekle.
Gözlerinden anlar hemen, söyleme sus yalan falan. Suçun varsa hiç konuşma, alttan al de tamam tamam.
Düşüyordum ha.
Terk ederse kanar yaran, farkı yok bir kanaryadan. Narin fakat ne olur villa istemesin Tarabyadan.
Sabancı.
Kimisi yalnızlıktan öyle yorganına sarılmış.
Oğlum.
Kimisi ilgi görmediğinden sevgilisine darılmış. Aşk bitince ruhta kalbin anahtarı kalırmış.
Aa.
Onlar birer melek fakat kanatları çalınmış. Durma, o yüzden hiç beni durdurma.
O yüzden hiç beni durdurma.
Benim aşktan başka bir yurdum var.
Sanki buradan gitmiyoruz gibi biz ama.
İçeceğim bu gece de zil zurna. O zaman göreceğiz kim kurnaz.
O zaman göreceğiz kim kurnaz.
Sorun şu ki evlenmeden olmaz. Diyenler aşk peşinde son gaz. Benim aşkla meşte işim olmaz.
Buradan nereye gideceğiz?
Kadınlar tehlikeli bir bomba.
Neyse dur bakalım. Tamam. Kardeş. Okey. Büyük ihtimalle böyle değil ama. Nereye gideceğiz lan?
Sanki çok yanlış yere gittim ya. Şuradan mı gidecektik lan? Burada da değil. Bakın bıki bıki. Sanki şuraya gireceğiz. Aynen doğruymuş. Okey.
Bütün badireleri atlat ki saniyeleri alacaktır.
Lan. Koz ne?
İstediğim kafiyeleri yapmak, dar patikalarıma saptığında takip ederim ahbap.
Açayım lan.
Bu fani bedenin aptal oyunu rap ve geleni paklar. Fahişeleri tahrik ederim, ahiretini takdim edip ebabil olurum.
<laughs> Yeah boy.
Al bir kenevir akıbetine saplan. Tedavi ederim hastaysan nadidedir hesaplar. Unutma gizli kahramanlar adipelerin takmaz.
Hop.
Sabit gelir hip hop'tan abi hayat geceni satma. Gel davet edelim oyuna seni bu fare deriyi kaplanlar.
<laughs> Yeah boy.
Giremez içeri sahibeleri taciz eder inattan. Ki faaliyetine tabi veletin kabiliyeti yatmak. Kaidelere ait eminim hepsi elini saklar.
Aha.
Ve talim edilir aciz herif ticaret hedefi banklarda yatmakla olmuyor iş vandal maganda. Bir sahne veririm sana rap oku ve arkamda kalma.
Lan.
Cahiliyete hayır diyeni içeri tıkan agarta.
Lan oğlum.
Ne tank var ne pumpgun ki yeni bir kıta yaratmak mı kanma.
Doğru gidiyoruz. <laughs>
İleri travmalara yürüyor varta. Bir eli krallara bakıyor bu aptalca kanka. Odaklanma fazla kan ortalık branda. Beni Big Bun'la denk tutuyor sonradan Trump'a. İnanmazsan hatta git sorunu yönelt tartsa. Ve cevabını bekliyorken yamul bir kapakla.
Aga bugi bugi.
Beceremedim bugüne kadar başka bir işi. Sanırım gönderilmişim buraya yazmak için.
Tabanca çıktı mı?
Ucuz şaraplar içerim hasta gibi kapandım içime.
Tabanca dayanamadı.
Yardım denize aşkla girişip işime yaptım anlaman için.
Yarın da CS 1.6 ne?
Yolunu kalbinle çiz aklın ilacı farklı bilişim.
CS oynarım ben de çıktı.
Aktı yüzünün astarı kalk battı güneşin. Aklı didişip duran o bebeler izliyorken damla pilicin aptal işlerini. Ben de faktı polisi son ses açıp parka işedim. Neden mentaliteniz aynı?
Buradan buraya değil de buraya gibi geldi bana.
Bulurum en kaliteli rhyme'ı. Olurum en garibi design ve derim timi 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 turn.
Öyle mi?
Şimdi gel kan içelim haydi. Yoksa tek Ritalin'in line'ı yetiyor gep vitamini fayda. Bu gece sekti kelim olay mı?
Yapma be ya.
Tehlikeli yol ayrımlarına tek giderim olay mı?
Aleykümselam. Bu kim lan? Rakı balık.
Düzenin rapçileri kobay ve bu bokun teknik işi kolay mı?
Ulan gitmez ki bu ya.
Rhyme teknikeri onaylı müziğin etiketi sokak bu yüzden eksik idi bu payı bana sat fake rapini parayla. Durma eskileri kalayla. İçiniz hep mi plastik? Gezlerim eski bir arabayla. Olurum en rich aski. Mezemiz viski kola ve ayran. İçme net bir imaj çiz diyorsan gelsin Illuminati doğar belki birkaç stil daha.
Ses geliyor mu? Ne sesi lan?
Ve teklesin azmim yeniden beklerim. Açtım yelkeni vazgeçersem eğer biter devlerin aşkı.
Kendi sesi büyük ihtimalle de.
Tayyip ve Merkel'in aşkından öte bu genlerim artık hip hop'un bir parçası, başka çözüm vermedi tanrım ne yapayım?
Yok. Tutamadım. Ne sesi dediğime göre gelmiyor değil mi? Ne o? Bir çıkar buradan. Burada varmış zaten. Bu ne lan? <laughs> Yeah boy.
Kriminal. Bir de aynı hata yaparsam var ya. Aynısını yapmadım. Sanki böyle bir oyun böyle bir titriyor gibi ya.
Yıkık bir oyun bahçesi, sınırda zorun raddesi. Güneşin o ıssız sesiyle biter sorunlar kesin. Daha çok yolum var kesin, sorun var onun darbesiyle.
Ah.
Düştük arka sokaklarda mutlu sonun maddesi. Olumsuz sonuçlarla doğdu kaderi yolundan çevir ki lafını dinlemezse gövdesine doğrultan çevir.
Duvardan dolayı.
Kaybolur o ruhban şeritte söner kudurtan şehir.
Hileye bak.
Bu zehri kustum bütün korkularını burundan çekip.
Bak.
İnsandan robot yaptı, atomdan su balıktan gemi.
Bak şunu göstereyim hile size.
Beyazdan siyah griden bir şehir pamuktan demir. Yok olma kurtul egondan son hızla atıp maskeni.
Whee!
Kim miyim siktir et bu kafiyeler kanıtlar beni. Varoluş kağıttan gelirken doğudan ağıtlar gelir. Bir darbe sarsabilir bedeni fakat dağıtmaz seni. Senin tek hazinen kimliğin, düşün vazifen nedir ve neden ölümlerle beraber şu haziran gelir.
Yetişmiyor kardeş.
Boş verdim süslü cümleleri, ömür hüzünlü gülmeleri getirdi.
Burada aslında şöyle bir strafe atmak lazım da ben beceremedim ben bunu.
Nereden baksan 70 sene sürdü gülmeleri.
Becerdim.
Ve hepsi delirmişti, hayatları gürültülüydü, derinlerde yok ettiler sessizliği. Gün be gün geberip gitti hepsi, megalomandı hepsi cüzdanından emin. Ve para düşmandı zaten, ölüm düşmanım da gelir.
Megaloman mı?
Onun rüzgarıyla senin pislik insanoğlu. Benim hayalim ayaklarıma belki İzmir izbanıyla gelir. Zengin ölmek için 50 senemi harcayamam baba. Buraya hapsedip avuttular bak arta kalan parayla.
Ben bunun için mi geldim? Ben buradan çıkardım ya.
Ve başlatıldı gezegenimde onca savaş yalan fazla yaşamak için düzene başımı sallayamam baba.
Deneyelim çıkabiliyoruz mu?
İçim darda kalan taraf ve beni anlayamaz zaman.
Çıkardım ya. Çıkmıyor mu lan?
Güneşe fazla baktım şu gözlerim parlayamaz daha.
Bakayım. Hı?
Artık kapalı algılarıma ithafen bütün bu şarkılar ve sarhoş olmak istiyorum yazamayacak kadar.
Çıkmıyormuş, tamam.
Elekten geçirdi fecri felek çemberi.
Gerekçem beri.
Bu vecde melekler gelir ve der ki gerekçen nedir? Nedenli sevinçten keder yarattın, hevesten kibir.
Gerekçem nedir?
Hoş geldin dünya senin evin, dev bir cehennemdesin. Ve gelen her sesin bir anlamı var, heveslenmesin dediler. Kederden gebersin insan neden bulmasın? Bulan da bende gelmesin ki parayı vermeden desin.
Lanet olsun dostum.
Burası senle derttesin, alınma sen de yerdesin benimle beraber. Derin bir felaket ve devam etti bela dert.
Aa, ayıp değil mi lan?
Seyreder onlar olanları elinde semaver.
Oğlum ayıp değil mi lan?
Benimle kelam etme belanet dedi madem senin bu ütopyanı. Haydi selametle. Hareket etme bekle hayat kavga tokat tekme.
Hop.
Korkma dik bu kadehi tiksinerek kanda donan renkle boyalı yüzüm.
Aa, Girman gidiyorum lan.
Adım mağlup soyadım hüzün. Belki pek de derin bir anlamı yoktur bunun, bitmez istesek. Zaten ister istemez bir şüpheye düştük ölüm yüzünden. Bir korku yarattık hayali siyah görüntüsünden. Bu lamda yüzüp gel kulağımda hep bir müzik ben yazarım.
Wow.
Ne limuzinden medet ne renkli yüzükten.
Buradan
Boştur öbür çözümler ölürsün dönüp sözünden. Kömürsü karanlıkta seyret özünü körün gözünden.
buraya atlamam mı istiyor? Yoksa başka bir yere mi?
Döndüne sövüp ödül ver Gönlünün sönük közünden ki bu dünya bir yansımadır bir nankörün gözünden.
Ben buraya atlamamı istiyormuş.
Elim cebimde ve saat ilerledikçe krize giriyor ruhum, ayılamıyor ki saati gelmedikçe. Bir gün dahiler bitecek, hayat daha ileride bitecek, ani ölümlerle düşecek hepsi daha dilenme külçe. Bir gün talihin gülünce, şansın aniden dönünce, eski hayallerin filmi mavi vadilerde dönecek. Burası adeta bir hücre, hayli manidar bir bütçe, yüksek hayallerin kahramanı galiba düşüşte.
Neymiş kardeş? Al. Evet. Ah, dostum. Hop hop. Var var.
Bazen sizlere bazen kendime sövdüm saydım.
İskonto.
Antentikler habersiz fitneden ölmüş saygın. Kanser kitleler aptal listeler ölçün tartın taparlar. Hitleme mal mal heriflerin tanrı tripleri çözdürür oyunu. Gördüğün yangın alevi gözün aydın. Geziyorum geceleri yarı ölü baygın.
Böyle yaparsam.
Eziyorum heceleri acı sözün altını.
Ama duvara takılıyor ya.
Eşelemez her boku çözmüş halkım. Benimkisi üçüncü göz etkisi.
Ha?
Beyninize küçük bir nöbet geçirin. Hepinizin yüzündeki öfkeyi dışa vurup azıcık özetlerim.
Aa. Ananı aradım.
Öncülüğüm olayının öykünün haydi.
Dur lan şu.
Bir zombiyim hayli ki rol değil alemi. Kombiliyor beni ardım fedayı yaşattım müdavimdir abin.
Okey.
Kaçarak göçerek yaşamak değil aşk yanacak sönecek kalbi.
Okey.
Ya fata çözecek ya da şans dönecek yaşayan görelim.
Okey. Anan ki.
Uyanın bu defa son çağrı. Duyan ıskalamaz yok şansı.
Duvara var ya bir takılıyor.
Kapımızı kıramaz zorlarsın. 12'de sıraya hip hop yaz. O gün bugündür ölüme yürüyorum onun ile. Bölüyorum uykuları çürüyorum onun ile. Soru dene yolu geçip solu gene bu dumana delilik raporu çözüp onu dene istersen. Rap değil yapıyorlar iş porta. Muhasebe muamele iskonto.
İskonto.
Boğar seni o asidin iz kalmaz. Vaat verin zaten hep imkan var. Eskiyi arıyorlar ısrarla. Çok yaklaşacaksan ıslanacağım. Boş laflar kaldın standart. Hoşlansam çakacağım sızlanma. Onca mahlukat aynı yolculukta bak. Kapımı boktan arzular çaldı yorgunum fakat. Çok kararlıysan bu sanrı yol bulur sana.
Burayı da kısalttıydı değil mi? 13'e mi çektiydi?
Çoktan aydınlansa dahi artık zor bulur sabah. Onca mahlukat aynı yolculukta bak.
Aa.
Kapımı boktan arzular çaldı yorgunum fakat.
Kimse kalmamış. O benim için iyi.
Çok kararlıysan bu sanrı yol bulur sana. Çoktan aydınlansa dahi artık zor bulur sabah. Zor bulur sabah, artık zor bulur sabah. Zor bulur sabah, artık zor bulur sabah.
Texas'a bak be. Şelaleden geçilmiyor.
Zor bulur sabah, artık zor bulur sabah.
Hop yetiştik.
Artık zor bulur sabah, artık zor bulur sabah.
Lan! Nereye düştük? Düz aşağı. Nereye atlayacağım anlamadım. Aha! Aha!
Gündüzü gecesi 18 senedir karalamışım.
Ana!
Karanlık yerler adamıyım, bu yüzden olmadım aranan ışık.
Ne oldu lan?
Kiminin ruhuna dokundum, kiminin tenine yaralamışım. Yolu ve şişeyi unutamıyorsun diyorsan beni hiç tanımamışsın.
Bunu bir uzatalım.
Alacağım sana gönül.
Hidra Bey biraz slow bir şeyler mi dinlesek? Neymiş? Bakalım açılacak mı? Açılmayacak. Şimdi açıldı. Bunu açalım da lazım oluyor. Lazım. Buradan nereymiş kardeş? Şuraya mı? Adam öldü ama. Oğlum çok büyükmüş lan bu. Texas, Texas. Buraya atlayacağım.
Geceye yakışan bir kadın, ben ona tutsam o bana sığır.
Vay arkadaş.
Geceme karışan bir kadın,
Müziğin sesi fazla mı geliyor acaba? Bana öyle geldi. Belki bir tık kıssam daha böyle seksi olacak gibi ha? Öyle mi? Anam. Lan takılma duvara. Öyle de duvara takıldığımdan düştüm ha. Yoksa öyle. Şey değil yani ha. Yanlış anlama yani anlıyorsun lan. Anam yani. Okey. Mükemmel. Ana. Burada bir şey gördüm. Ne o? Mükemmel. Burada nereye kardeş?
Evet, göt gibi dolandırıyor ya.
Geceme
Atlattığı yere bak beni ya. Ne işime yarayacak benim oraya atlamam. Tamam buraya gideceğim de yani.
ben ona tutsak, o bana sarılır.
Allah'ım ya. Hah atladım ha. Hah ne oldu şimdi ha? Buraya atladım, ne oldu şimdi? Biraz şöyle hızlı mı gitsek? Tamam yeter dur. Oha kardeşim nereye attın lan? Ben de buraya gelsem nasıl olurdu diye bakıyordum buraya iyi oldu aslında.
Tanıyamıyorum kendimi bir şekilde seni özlerken buluyorum.
Dur bakalım bir şey deneyeceğim. Geçebilirsem.
Bakarken öyle bazen uzaklara, uzaklarda çizili anılarım.
Vay ananı. Aynen.
Bir otel odasında sert bir sigara, bir de ısınmış bira.
Yetişir mi lan oradan?
Aile boktan işte bazen.
Dur dur bir kere deneyeyim Allah aşkına. Bekle bekle. Hmm. Tak.
Keşke olsan. Yazıp yazıp silmelerim çok yine. Derdime derman kelimeler yok niye?
Ha şura oraya. Tamam.
Yıllar geçmiş artık zor bile. Seni çok
Çok özlüyorum.
yazıp yazıp silmelerim çok yine. Derdime derman kelimeler yok niye?
Ah,
Yıllar geçmiş artık zor bile.
o kadar rahat gidiyordum ki böyle.
Seni çok özlüyorum.
Şey gibi. Dişimi tutmuşum da işiyormuşum gibi sonradan. Komple boşalttıydım böyle. Oh dedim. Burada da dururum. Neyse bir daha. Kez burada duracağım.
Tanıyamıyorum kendimi bir şekilde seni özlerken buluyorum.
Ya o yüzden kayıt alıyorum. Yoksa mal gibi 3 kere
Bakarken öyle bazen uzaklara, uzaklarda çizili anılarım. Bir otel odasında sert bir sigara, bir de ısınmış bira.
buradan oraya. Ya tamam.
Öyle boktan işte bazen.
Aa,
Keşke olsan.
atlayamıyorum. Atlarım normalde ama.
Yazıp yazıp silmelerim çok yine. Derdime derman kelimeler yok niye?
Yok mu 360? Yokmuş. O zaman 720 ya diyormuşum.
Yıllar geçmiş artık zor bir de. Seni çok özlüyorum.
Çok özlüyorum lan.
Yazıp yazıp silmelerim çok yine. Derdime derman kelimeler yok niye?
Yazıp yazıp silmiyor o zaman.
Yıllar geçmiş artık zor bir de.
Niye uğraşıyorsam oraya çıkmaya? Buradan da çıkar. Buradan da çıkarım.
Seni çok özlüyorum.
Çok özlüyorum.
Kim anlamış ki sen anlayacaksın? Sen aşıksın bir kere, o değil ki. Aşk var ya bu namussuz aşk.
Aynen öyle kardeş.
Gülün dikeni var diye üzülmekten ziyade bir diken çiçek açmış diye sevinmeye benzer.
Orospu çocuğu aşk.
İlk bakışta değil, son bakıştadır aşk. Yani ayrılırken sana nasıl bakıyorsa o kadar sevmiştir seni. İşte bu kadar.
Bunu demeyeydin iyiydi ya.
Eskiden gülümsemek kolaydı, şimdi ölüm gibi. Bir zamanlar sevmediğini göremiyordu körün biri.
Bak var ya nasıl öldüreceğim.
Bir satırda gel diyorken bir satırda git istiyorum.
Öleceğim şimdi.
Bu Mayıs zor geçecek, yıldızların sönük gibi.
Aa öyle girerim göt dediğine girer gibi.
Dışarıda cehennem var fakat hala üşüyordum.
Demeyeyim dedim de şimdi.
Aklımda hep yükselirken gözlerimden düşüyorsun.
Bitti mi lan hep? Hadi la bitti mi?
Müsait bir yerde durdur kaptan, çünkü ölecek var.
Aynen aynen bitmiş.
Sen de bir gün yere düşersen tüm ışıklar sönecek bak.
Çat.
Bu böyle devam etmez, küllüğümde yer kalmadı.
Bitti lan.
Komik olma sanki sen çok istedin de ben kalmadım.
19 dakika bilmem ne dakika. Bitirdik mi bitirdik.
Özgürlüğe takla atan güvercin gibiydin aynı. Fakat ben de prangaları bağlayan bir gardiyanım.
Exit diyor. Bakalım Exit'te ne var?
Mayıs ayının yağmurları artık bizi ıslatamaz.
Attı Exit'e bak ya.
Hiç benim olmamış birini başkasından kıskanamam. Mutluluk bana teğet geçer de dert.